Türk Hava Yolları üç X-Ray Hotel
Kalkışa hazırız bakanım.
altmış beş yirmi sekiz
Sayın Bakanım, kalkışa hazırız.
iki Sierra Tango.
Sayın Bakanım, kalkışa hazırız.
Dünyada Amerika'dan sonra ilk defa gerçekleştireceğimiz üç pistten bağımsız iniş kalkışı. Kalkışla beraber başlıyoruz. Bu havacılık tarihinde, Türkiye tarihinde önemli bir andır. İyi uçuşlar diliyorum. Kalkış serbest. Hayırlı uğurlu olsun.
Havacılık tarihinde yeni bir dönüm noktasını kutluyoruz. Avrupa'da ilk kez gerçekleştirilen üçlü bağımsız pist operasyonuyla Türkiye'nin havacılıktaki liderliğini bir kez daha tescilliyoruz. Ülkemizden aldığımız güçle, gökyüzüne attığımız her imzayla havacılığın dünyadaki parlayan yıldızı bir kez daha Türkiye. Bu gurur hepimizin.